Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün sizlere şekliyle de tadıyla da nefis bir poğaça yapacağım. Bunun için malzemelerim: bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir yumurtanın beyazı içine, sarısını ise üzerinde kullanacağım. İçi için e, istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben yöresel e, köy peyniri kullanacağım. Üzeri için de isteğe bağlı olarak susam ya da çörek otu kullanabilirsiniz. Malzemelerimi derin bir kabın içerisine boşaltıyorum. Önce yumurta akımı, sonra yoğurdumu, sıvı yağ, sirke, şekerim, tuz, kabartma tozumu da ilave ediyorum ve bütün malzemelerimi karıştırıyorum ve içerisine yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Yumuşak bir poğaça hamuru olması gerekiyor. Bunun için yaklaşık unun e, markasına göre değişiyor arkadaşlar. Ben e, üç buçuk su bardağı ile dört su bardağı arası un kullanacağım. Poğaça hamurum harika bir şekilde yoğruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık kabıma yapışmıyor. Eğer vaktiniz varsa bir beş on dakika dinlendirebilirsiniz. Ve şimdi e, ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Yuvarlıyorum. Ve parmaklarım yardımıyla yuvarlak bir şekilde açıyorum.
Şimdi hamurumun tam ortasından dışa doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde ayrıldı. Ve bir tarafına peynirimi koyuyorum. Siz dilerseniz sevdiğiniz herhangi bir içi de koyabilirsiniz. Şu şekilde kapattım ve uç kısmını da kapattım ve yuvarlıyorum ve alt kısmını kapatıyorum ve harika bir poğaça oldu. Poğaçalarıma şekil verdim ve tepsime dizdim. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarımı poğaçalarımın her tarafına fırça yardımıyla sürüyorum arkadaşlar. Nar gibi kızaracaklar. Bu arada fırınımı açtım ve yüz seksen beş dereceye ayarladım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişinceye kadar fırınımda kalacak. Yumurta sarılarımı sürdüm. Şimdi üzerine, e, susam ekiyorum arkadaşlar. Yani dilerseniz isteğe bağlı olarak, sevmiyorsanız, e, ekmek zorunda değilsiniz. Çörek otu da çok güzel yakışıyor. Poğaçalarım pişmek üzere fırına gidiyor arkadaşlar.
Peynirli poğaçalarımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardılar. E, altı da üstü gibi harika. Tadı nefis oldu. Şu an çok sıcak olduğu için e, bölmüyorum. Biraz soğuduktan sonra e, servis tabaklarına alacağım. E, bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.